Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Otman var.
yanında ve Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Beni tanıyorsunuzdur Bozuk TV Kafa kanalından. Arkadaşlar, bu bizim ikinci kanalımız. Otman ile açtık. Ve bu Otman ile yürüteceğimiz bir kanal. Otman'ın evindeyiz. Şimdi arkadaşlar, Otman'ın evi böyle bahçeli olduğu için böcek sesleri geliyor olabilir. Bilmiyorum geliyor mu diye. Ama geliyorsa kusurunuza bakmayın.
Evet, hadi ilk maça girelim o zaman. Bozuk TV kafa.
Okay. Arkadaşlar, siz de biz maça girene kadar abone olup like atmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açmayı.
Ama bildirimleri açmak sadece şey işiniz ya. Videolarımıza haberdar olmanıza yarar.
Evet.
Videolarımıza haberdar olmak istemiyorsanız bildirimleri açmak zorunda değilsiniz.
Evet arkadaşlar. Bozuk TV kafa, ben gidiyorum vallahi, bastım gazı. Hepsini atlattım.
Arkadaşlar, şey var, bir tane kanal olarak size bir şey diyeceğim. Gamer Dura. Orada adım açıklandığı için benim adımı kullanabilirsin. Otman.
Yalnız benim internet kasıyor ya.
Arkadaşlar, ben adımı o kanalda duymadıysanız diye söylüyorum. Benim adım Berk. Şimdi o kanalda adımı zaten açıklamıştım. O yüzden açıklayabilirim adımı.
O öldüm ben Berk, gol yiyeceğiz nane.
Tamam. Hayır, ben tuttum.
Oo, Aferin Bozuk TV kafa.
Tuttum.
Tamam. Yalnız biraz sıkıntılı ya internet. Ben yapamıyorum, o yüzden vurmuyor karakter benim. Neyse, sen götür at golü. Evet arkadaşlar. Birinci maçımız kazandık.
Evet arkadaşlar. O bu adam hiç gol atmadı. Nasıl yıldız oyuncu oldu lan?
Bu arada arkadaşlar 20 rütbe, ben 20 rütbe olduğum için 20 rütbeli adamlarla maç yapıyoruz. Hatta bakalım savaş günlüğüne. Evet. Yo, hepsi 20 rütbe değil. Biraz zorluyorlar işte.
Oğlum güçsüz bir şey seç.
Güçsüz mü?
Çok güçlü bir şey seçme işte.
Tamam. Ben Crow seçiyorum.
Pasito pasito. Telif yiyeceğiz. Sen ne ara Bonnie çıkardın?
Hı?
Bonnie'yi ne ara çıkardın?
Boş ver, hadi devam edelim biz.
Sende Fang varmış. O hayırlı olsun Fang'i.
Tamam. Hadi neyse. Arkadaşlar biraz fazla soru sordum.
Arkadaşlar yeniden söylüyorum unutmayın diye videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar video devam ediyor mu diye arada bakıyorum böyle. Ama 3000 kere tıkladı kendi kendine. Ben valla bir kere tıkladım. 3000 kere tıklandı ama.
Arkadaşlar ya maçlar çok zorluyor bize. Allah. Birinci golü yiyeceğiz gibi geldi bana. Bu arada bizim takım arkadaşımız ha evet. İyi. Güzel. Ha dondu oyun. Benim oyun dondu yalnız ya. Yürüyemiyorum ben.
Şeyden topu alın. Adamlardan.
Vallahi ben oyun dondu bu maçı. Aha da Berk. Ay, bozuk değil kafa.
Sana
Güzel. Bana atma, bana atma, bana atma. İnternetim çok kötü benim.
kanka ben de ama ölüyorum ikide bir.
Vallahi ne desem yani. Hayır, vuramadım. Ulti kullanma ultini.
Hui!
Gol yedik değil mi?
Yedik.
Ben de vallahi gözükmüyor ki artık. Yani çöktü oyun benim. Direkt. Anda düzeldi. Gençler iş bitiyor.
Adama top attım yanlışlıkla ya.
İşi bitiriyorum ulti atarak.
Arkadaşlar voleybol sevenler yazsın, ben voleybol seviyorum.
Ben hiç sevmiyorum. Basket sevenler yorumlara basketbol topu atsın arkadaşlar. Varsa
Sevenler de voleybol sevenler de voleybol topu atsın.
Arkadaşlar şöyle cool bir hareket yaptım.
Arkadaşlar Discord'umuza gelemezsiniz. <laughs>
Discord yok. <laughs> Daha Discord'u kurmadık.
Çünkü işte kurmadık. O yüzden gelemezsiniz.
Yeni başladık.
Evet arkadaşlar.
İlk videomuz vallahi kupa kasıyoruz.
Bir şey olursak, 1000 abone falan olursak yüzlerimizi göstereceğiz.
1000 abonede. Abi maçı kaybettik.
Ben gol attırdım adama.
Maçı kaybettik ya. Bir şey olmaz neyse.
Adam dondu. Ben adamı vurdum. Adamın topu gitti. Adamın topu gitti o işte. Öyle oldu.
Benim internet çöktü yalnız. Sen bir maçı bensiz yap. Ben interneti düzeltip geleceğim.
Okey. Arkadaşlar.
Ya ben bilmiyorum niye kastığını da. Sen maça gir. Tek.
Tamam ama giremiyorum.
Tek gir tek tek.
Şey atamıyorum. Mükemmel bir çıkış. Çıkıp çıktırtma işte. Söyleyemiyorum. Arkadaşlar yeni karakter Otis sevenler şey yazsın. Otis yazsın yorumlara.
Otis'i doğru düzgün yazamayanlar yazabildikleri gibi yazsın.
Oo, gizem modu. Güzel mi? Yalnız Berk.
Giden modunu ben seçmedim.
Öleceksin yalnız. Ha, öldürdün. Doğru.
Hayır kanka, şu an beni farklı bir yerden izliyorsun. Şu an aslında ben daha farklı şeyler yaşıyorum.
Aynen. Biliyorum, ben onu senden izleyeceğim direkt. Abi atarsınız, sorun yok ya. Sıkıntı değil.
Ama daha güçlü bir karakter seçmeliydim. Canı daha fazla olan bir karakter.
Fang'in, senin seviyesi az Fang'in. Benim daha az zaten.
Adamı ben çok kolay öldürüyorum ama. Ama benim canım azdı ya.
Benim internet yine çöktü bu arada.
Oha, adam çok güzel attı lan. Benim de hafiften çöküyor.
Vallahi çöktü benimki bu tam olarak.
Ben seni bir davet ettim.
Bekle. Geliyorum hemen.
Şu arkadaki bence oyuna eklenecek bir karakter.
Hı.
Sence?
Bence de.
Ama Otis'in ultisinde çıkan bir şey de olabilir. Otis'i hiç bilmiyorum çünkü. Otis mi deniyordun?
Sen bir maça daha gir bence.
Sen Otis mi deniyordun?
Otis denemiyorum. Ayşe yanlışlıkla deneye tıkladım. Hadi bakalım.
Elmas kapmacaya girdim ilk girişimde, o yüzden çıkmıştım. Arkadaşlar, Balıkesir'de yaşayanlar ben yazsın. Ben Balıkesir'de yaşamıyorum ama Balıkesir'deyim.
Balıkesir'e yakın.
Evet. Sarımsaklı mı ne işte?
Yok. Çamlık değil.
Çamlık mı? Ben de hiç adresleri bilmiyorum ha. Ama nerede olduğumuzu biliyorum, çok güzel. Afganistan'da
Evet hadi at, şey atabilirdin duvara. Duvara yıkıyor ya top.
O aklıma gelmedi abi.
İstiyorsan.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben hala oynuyorum. Güzel oynuyor muyum?
Oynuyor ya.
Mükemmel hareketler yapıyoruz. Mükemmel.
Arkadaşlar bu arada Berk'i zorluyor bunlar biraz. Adamlar bir kafayı sıyırdı. Şöyle ben... Bu arada ben de izliyorum. O tek yedi bak. Top bin can vuruyor doğruya.
Ya nasıl izliyorsun oğlum? Yalan atma, izlemeyi şart çıkart.
Hı hı. Oğlum senin ekrana bakıyorum işte.
Ha öyle izlemek.
Ha.
Ya farkındayım.
Allah! Ben şöyle gidiyorum. Vuruyorum.
Ekrana bak, ben seni görmedim baktığını.
Ya. Oo, Berk feci öldün yalnız. Bozuk TV kafa. Allah.
<laughs>
Bu arada golü atamayacağın gibi geliyor bana.
Atarız atarız.
İnşallah.
Biz pro oynarız.
Tabi tabi.
Biraz önce golü atamayan çocuk pro oynarız diyor.
O galiba sizin takımdaki bir işi halletti. Bayağı bir öldürdü ama sonunda kötü oldu. Bu arada eğer Ems pas vermezse Bozuk TV kafaya golü atamayacak diyecektim.
Ve atamadı.
Evet. Oo, kötü oldu bu Berk. Bozuk TV kafa için. Çok kötü oldu hem de.
Ay,
Oy!
mükemmel bir tutuş yaptım.
Ve attı mı? Hadi be.
Atarsak çok mutlu olurum.
Abi.
Abi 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 abi.
Girmedi. Hayır ya.
Abi soktur adama.
Bayağı iyi bu arada ya şu anda oynuyor. Berk direkt hallediyor oradakileri. Onlar gol atsın diyecektim. Attılar bizim adamlar. Evet. Maçı kazandık.
Abi adamlara ben sokturun adama dedim.
Evet. Şimdi.
Adam sokmuyor. Topu sokmaya çalışmıyor. Adamlar soktur topu diyorum adama işte. Adamlar adama işte.
Tamam, devam edebiliriz. Ben bu arada
Meg seç.
Meg mi?
Seçme seçme. Şaka yaptım. Meg'le hemen ölürsün. Canın çok olan bir şey seç.
Canı çok olan ben Mortis seçeyim ya. Aynen Mortis seçeyim ben.
Spike seç bence.
O en yüksek şey mi, canlı mı?
Bence Spike bayağı vurur ama.
Vallahi güzel vuruyor aslında Spike.
Hı.
Çünkü yani Spike vurduğunda böyle patlıyor.
Aynen. Bu arada diğer video gelmesi zaten her türlü gelecek de.
Dikenli etrafa yayılıyor.
Yine de bu videoya en az 10 abone.
Veya 10 like.
Abone like işte. Yalnız bu gizem modu değil. Nasıl alevli? Gizem modu mu?
Güzel modu.
Aa ben görme... Abi gerçekten şaka mısın? Galiba bizimki oynamayı bilmiyor galiba ya.
Şakayım.
Şöyle ben ultimi atıyorum.
Kim?
Hemen şöyle atıyorum. Hop. Tamam şöyle bir ref. Abi oyun dondu.
Oyun donabiliyor öyle.
Benim internet çok kasıyor bu arada ya. O sıkıntı. Sıkıntı zaten orası. Abi hay o tuttum. Tuttum tamam. Hayır. Oo. Oh, attım. Attım. Dikkat et, at topu, at topu. Allahu Ekber.
Canım azdı, ne yapayım?
Abi ya oyunum donmasa var ya topu alacağım, biraz götüreceğim, öleceğim sonra zaten. Allah. Hayır atamıyorum.
Arkadaşlar.
Topu bırakamıyorum. Ay çok kötü oldu bu ya. Abi kaç kupa yiyeceğiz? Eksi 7 mi ne yiyeceğim ben? Yok ya abi yok. Çöktü yani abi. Hayır ama ya.
Keşke kupa kasma taktiği olsa.
Abi şöyle bir yapamıyorum da abi, zaten bir de can götürmese. En azından can götürmeseydi top daha iyi olabilirdi aslında.
Aa, bu da kapak olsun adam.
Dikkat. Hop şöyle. Aa! Top gitmedi. Bu arada arkadaşlar bug oldu.
Hop girdi girdi.
Topu ben attım ama gitmedi yani top.
Ekşi kupalar yedik.
Çok yedik ya.
Arkadaşlar Allah.
<laughs>
Tabletim gitti. Arkadaşlar evet. Ben savaşçı seçiyorum şu an.
Tamam.
Seçiyordum.
Arkadaşlar hazır verdi şu anda Roblox, ay Roblox diyorum. <laughs> Bozuk kafa.
Benim adım Roblox, merhaba.
<laughs> Bozuk kafa değil mi?
<laughs>
Vallahi adını ezberleyemedim.
Ben seni Otman.
Osman, Otman.
Otman, Otman.
Bozuk Kafa TV. <laughs> Ya bozuk kafa, tamam, bozuk kafa ya. Yanlış söylüyorum 2 saattir.
Bozuk kafa değil, bozuk TV kafa ama bozuk kafa da diyebilirsin.
Tamam, bozuk kafa diyeceğim. Daha kısaltın.
TV kafa de daha mantıklı oldu.
Oo arkadaşlar bizim içimizden geçiyorlar adamlar.
Pem bu arada sen ne yaptın?
Ben dünyanın en büyük hatasını.
Pem ne yaptın?
Öyle konuşma oğlum. Garip geliyor bir sesim valla. Ben şuraya atıyorum.
Pem ne? Aa, arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Biz şey değiştirdik.
Hesap.
Yok işte hesap dediğim şu an telefonları değiştirdik.
Aynen. Tamam, çok iyi. Vallahi hani iyi gitti. Ama yalnız bizim dibimize kadar soktular topu ya. O kötü oldu. Ben topun yanına atıyorum alamasınlar diye. Yine aldılar da. Uf. Abi yıkıyorlar. Hayır. Abi. Hayır. Hayır. Oy. Hani bu arada adamın dibisin hani.
Şimdi Nani'yi sövüyormuş.
Vallahi adamın dibisin ya.
O topu alıp ben bir uçayım mı?
Abi ben bir hemen şöyle bir tane vuruyorum. Hayır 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 hayır.
At ya abi, bug yapacaktım. Topu alıp uçacaktım.
O bug olmaz zaten, öyle bug yok.
Bug, öyle bug vardı, ben öyle hatırlıyorum.
Yok, yapılmıyor. Çok eskiden yapılıyordur o zaman. Abi çok kötü. Hop tamam, killedim.
Efekan ne yaptı?
Güzel. Abi ben ön...
Hüseyin ne yaptı? Komik oluyor ya.
Abi ben şu... Hayır. Çok kötü oldu ya. Adam
Şu adamın anasını laciverde boyadım.
biraz <laughs> hop. Abi ben şöyle şu Frank'e üstüne attım.
Ya lan Nani ne yapıyorsun? Nani Pem'e şey attı.
Bir de şöyle bir at.
Nani Pem'e pas attı.
Hayır hayır hayır. Oh, oh, bırak.
Hareket edemiyorum.
Oh, son anda attın.
Atmadım. Kendi attı.
Attın. İşte kendi attı. Gidiyorum arkadaşlar. Ben şöyle atıyorum. Dondurdu beni Frank.
İşte bende de donuyor.
Abi Frank beni dondurdu, ben onu da.
Adamı attım yanlışlıkla abi.
Abi hayır. Şöyle topun üstüne attım.
Hüseyin ne yaptın?
Hop. O işte bu. İşte bu. Ay hayır hayır hayır. Yeter artık, ultiyle atıyorum ben. Yapacak bir çarem. Alma alma topu. Canın az. Bin değil canın. Tek yiyeceksin işte. Arkadaşlar maç berabere bitecek %100. Ya da adamlar alacak. İkisinden biri.
Hayır, adamlar alamaz.
Evet tamam, alamadılar şu anlık. Ama galiba Nane. Oo, Nani kral oldu valla.
Nanik, nanik, nanik.
Nani krallık. Abi Nani adamın dibisin ya. Ver. Abi.
Hüseyin ne yaptın? Maç beraber açıyor. Arkadaşlar biz bir videoyu biraz daha uzatalım bence ya.
Tamam.
Tabletleri değiştirelim mi?
Yok. Tamam. Yok, ben karakter değiştireceğim. Lola mı? Yok yok yok. Bu kalsın bence, güzel.
Kalsın kalsın. Hüseyin ne yaptın? Yeter değil mi?
Hı.
Bence de yeter ama çok eğlenceli.
Arkadaşlar son maçımız.
Bu maçtan sonra video bitiyor.
Evet, ilk video.
Normalde biraz önceki maç son maçtı.
Biraz daha uzattık videoyu.
Sizin için.
Evet.
Siz sırf evde sıkılmayın diye biraz da uzattım.
Zaten sıkılmıyorlar ki, YouTube istiyorlar. Lazali. <laughs>
Siz Lazali'yi izliyorsanız vallahi like atın. Lazali'yi izlemeyenler like atmasın.
Abi izlemeyen de vardır Lazali bu arada.
Ama onlar like atmasınlar istemiyor.
Abi hayır. Like gelmesi lazım yoksa kanal kapanır.
Kapanmaz da kötü ilerler.
<laughs> Kötü, çok kötü hem de.
Çünkü izlemeyen biraz zor.
Abi yok artık.
Abi adam hile yaptı. Hile yaptı.
Ya yuh.
Gördüm, hile yaptı.
Ben uf uf uy.
Nani'yi içinden çık.
Ben içinden geçtim Sprout.
Ben Sprout'un Nani diyorum hep yanlışlıkla.
Abi ben şöyle, o hayır.
Nani'yi Sprout diye biliyorum.
Hop. Abi şöyle bir tane daha.
Nanik nanik nanik. Onlara bir attım.
Allah Allah Allah, sen alsana.
Abi atmıştım ama.
Hop abi.
Ben kaleciyim.
Bir dakika bir dakika, canımın dolması lazım abi. Penny. Penny yaktım be. Penny yaktım seni Penny. Penny.
Beni yaktın beni senden. Ben de seni yaktım.
<laughs> Şöyle bir ulti basıyorum. Bir tane daha.
Break'ten yeni şarkılar.
Breakdance. Hop şöyle bir atıyorum. Abi ya Sprout. Lütfen bir şeyler yap.
Kendi kendime şarkılar söylemeyi çok seviyorum.
Abi maçı kazanamayacağız arkadaşlar.
Şarkı söylemeyi sevmeyen
<laughs> Bunu kesinlikle %100 düşünüyorum böyle bir şey. Bırak bırak bırak.
Bırak dedim de <laughs> çok şanssızım.
Hop hadi. Abi gol olsaydı keşke ultiyle. Oo, adam öldü. Adam öldü. Topu alabiliriz. Top boşta. Top boşta. Beyler top boşta. Yes. Kral Sprout. Adamın dibisin Sprout. Oo, ben ve Penny. Ben şöyle atıyorum ve golü atıyorum.
Ve maç bitiyor.
Evet. Arkadaşlar bu maçı kazandık ve görev bitti. Bir tane.
Sen de bir görev ya.
Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bekleyin. Bir sonraki videoda bu kutuyu açacağım. O videoyu da hemen getiririz değil mi? Ama hemen atmam.
Evet. Evet.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.